Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Herocraft oynuyoruz. Yeni bir Minecraft çıkmış. Spider-Man oluyorsunuz, Venom oluyorsunuz.
Arkadaşlar bütün karakterler var. İsteyeceğiniz savaş karakterleri var.
Evet arkadaşlar.
Var yani bütün Venom. Ağız açık Venom var ya oğlum arkadaşlar, o çok iyi.
Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kanalımın adını değiştirdim.
Bobby, Borolo, Bobby
Boralo. Boralo alt tire Bobby on beş kırk beş. Ee, Bobby on beş kırk beş. Boralo'dan sonra çizgi Bobby on beş kırk beş.
Fan.
Ve fan var, evet.
Fan ne alaka arkadaşlar?
Fanıyım çünkü. Tamam.
Tamamdır. <laughs> Çektim.
Tamam anne.
Arkadaşlar düşüyordum. Arkadaşlar yedim abi. Şu anki
Geldim arkadaşlar.
<laughs> arkadaşlar bana vuruyor. Yardım edin. Abi girdim arkadaşlar ben.
Ben de girdim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben üstümü seçiyorum hemen.
Arkadaşlar bakın.
Allah.
Böyle bir mod. Böyle her şey var. Kıyafetler. Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Ama diğer favorim ise bu, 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 bu. Ama en çok beğendiğim bu ve bu. Bir de şu var arkadaşlar. Bu.
Arkadaşlar bende iki tane şey var. Ee, kol. İki tane kol aldım.
Böyle bir mod arkadaşlar bu da.
Evet.
Her yere bir şey takabiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Şöyle yapalım hemen.
Ben kolumu çıkardım.
Niye?
Hem de senin gibi.
Arkadaşlar böyle kol mol takılabiliyor. Ağ atılabiliyor.
Arkadaşlar görüşürüz, ben gideceğim. Oho.
Şöyle.
Uzan uzan uzan. Görüşürüz arkadaşlar. Allah olmadı. Arkadaşlar olmadı. <laughs> Nasıl oldu lan? Aa!
Arkadaşlar buraya web yazdığınızda da bunlar çıkıyor. Bunlar, bunlar çıkıyor arkadaşlar. Bunlar çok iyi. Tamam, hazırız. Arkadaşlar kılıçla savaşacağız.
Ya da başka biri gelebilir. Lizard ya da Doktor Octopus, Thanos.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Burger dedin mi Burger King? Burger King dedin mi tıkla gelsin, tıkla gelsin dedin mi?
Bunlar ekran çıkıyor mecbur arkadaşlar.
Ama ab
Hadi başlayalım arkadaşlar.
ben
Gel envanteri koru yapıyorum.
ya buraya dönme.
Burada doğduk değil mi?
Evet. Burada savaşan burada değil. Arkadaşlar reklam çıktı. Sus abla.
Arkadaşlar bunları gösterelim.
Arkadaşlar şu an bu oyunda kahraman oldunuz mu? on dört canınız oluyor arkadaşlar. Bence bu oyunu yükleyin. Minecraft'ta normalken zaten on canınız var. Altın elma yediniz mi on sekiz. Bunda büyülü altın elma yediniz mi?
Büyülü altın elma yediklerinde on sekiz olmuyor onların canı.
Evet.
Normal oyunda.
on dört. dört ve sekizi toplarsa
Normal oyunda ya on yedi ya on sekiz oluyor. Arkadaşlar şöyle bir özellik var, hemen göstereyim.
on sekiz.
Bakın gözleri beyaz değil mi?
Evet. Sonra kızım kırmızı oldu arkadaşlar.
Çoğuna kırmızı oluyor arkadaşlar bunu çıkardıktan sonra. Bu da Doktor Octopus'un arkadaşlar.
Bu
Bununla tutabiliyorsunuz. Bununla tırmanabiliyorsunuz. Bununla da şey yapıyorsunuz işte, vuruyorsunuz.
biliyorsunuz. Sonra ayağınızı yerde koyabiliyorsunuz.
Bunda da bakın şimdi göstereceğim. Demir adam böyle mi?
Oo.
Demir adamın sesi çıkıyor.
Arkadaşlar bana bakın. Şimdi.
Arkadaşlar bunda da baktığınız yere yapıyor. Buna basıyorsunuz. Eğilerek yapıyorsunuz tabi.
Oo.
Mesela bak koyuna bakıyorum. Şöyle nereye tıklarsanız tıklayın arkadaşlar. Nereye bakarsanız oraya gidiyor. Bakın tek attım.
Arkadaşlar.
Yani bak mesela ben şu, şu yuvarlağı görüyorsunuz değil mi? Oraya atmak istiyorum. Atamadım.
Arkadaşlar bir tane daha özellik var.
Ama ama baktığım ee, şu yuvarlak var ya, oraya basınca olmuyor. Baktığım yere atıyor. Bakın. Mesela kılıç neredesin?
Oo. Yukarı zıpladım bak.
Bakın.
Uhu.
Gördünüz mü? Sadece ona gidiyor. Çünkü baktığımız yere gidiyor.
Bakın arkadaşlar. Uhu.
Bir de arkadaşlar ben bunu kullanıyorum ya da bunu kullanıyorum ya da bunu kullanıyorum.
Bakın. Oo. Oo, uçuyorum. Uçuyorum.
Dördünü de beşini de kullanıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar uçuyorum, süzülüyorum. Süzüldüm.
Herkesi kullanıyorum. Hadi arkadaşlar başlayalım. Gel.
Uhu. Geliyorum. Uhu. Geldim. Kollarımı çıkardım.
Başla. Yakıyor arkadaşlar bu kılıçta.
Arkadaşlar böyle.
Ben de onu yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar babamız da yaptı.
Arkadaşlar kanatta böyle süzebiliyorsunuz.
Yukarı zıpladınız mı?
Evet.
Arkadaşlar bir tane daha özellik var zıplamanın. Koşarak zıplayabiliyorsunuz.
Arkadaşlar şunu şöyle, şunu hızlanmayı aktif edin. Yere bakın, havaya kalkın.
Uhu!
Bu kadar yükseğe zıplıyor.
Allah kerim Allah la ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Müslümanız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben öldüm. Galiba. Eşyalar gitti mi yaptın değil mi?
Evet.
Tamam.
Oh pişmiş koyun et.
Uhu. Uhu.
Hadi oğlum savaşsana, korktun mu?
Hmm.
Arkadaşlar benden korktu ya.
Korkmadım arkadaşlar. Kolumu çıkardım o zaman.
Kırmızı gözlüyüz. Hayır.
Öldürdüm.
Bu ne lan?
Neden? Neyse. Lizard.
Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar Lizard gelir mi?
Okul çantasına benziyor.
Evet. Ama Lizard gelir mi onu bilmiyoruz. Lizard gelirse bittik. Ama Doktor Octopus'ta daha çok.
Bir sussana.
Altın oluyor.
Ya bir dur bir dur.
Neden? Bakayım.
Lan. Aa, arkadaşlar çantadan Venom mu çıktı?
Evet.
Arkadaşlar Venom'un oyuncağı çıktı.
Güzel
Venom'un oyuncağı çıktı lan. Öldü.
Arkadaşlar öğretmencilik oynuyor.
Arkadaşlar böyle oyuncaklar da var.
Arka öğren öğretmencilik oynuyor mu arkadaşlar? Dedim. Tamam. Ben kolumu çıkaracağım artık.
Ne bu?
Arkadaşlar Doktor Octopus'un kolunu çıkardım.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bana bak.
Arkadaşlar böyle tutabiliyor Doktor Octopus'ta.
Evet arkadaşlar. Hayır.
<laughs> Arkadaşlar.
Ya vurulmuyor ki. Ben de seni tutarım.
Artık.
Ya. Oha. Senin gücünü Hadi gel sen de bir yere gidelim.
Neresi?
Balkabağa geldik.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şimdi.
İyisin. Ben kocan gibi savaşıyorum ben.
Arkadaşlar bir anda var ya. Bir gelirim anlamazsınız.
Arkadaşlar vurulmuyor.
Arkadaşlar bakın tuttum kılıcı.
Hayır. Arkadaşlar şimdi siz tuttunuz mu siz uçuyorsunuz. Sonra bırakmanız gerekiyor. Tuttum.
Bu uçuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben
Kendinizi tutuyorsunuz yani.
kendinizi uçuruyorsunuz yani.
Oh bedavadan kılıcı tuttum arkadaşlar.
Hayır.
Lan.
Ben seni tutacağım.
<laughs> Görüşürüz.
Yes. Yes yes.
Uçuyor arkadaşlar.
<laughs> Gel lan buraya. Ben seni tuttum. Beleş arkadaşlar.
Ben tuttum arkadaşlar.
Bırak beni. Bırak beni. Hayır. Hayır beni kurtar. Kurtar beni.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Kurtar lan beni.
Arkadaşlar. Şimdi
Ben kendimi kurtaracağım.
şimdi kılıcın canını fulluyoruz. Bir dur kılıç, bir dur. Bir bırak. Bir bırak. Arkadaşlar kılıcın canını bir fullleyelim.
Hayır hayır.
Sen de benimkini fulle bir.
Gel lan buraya.
Ya hayır öyle yapma. Öyle yapma.
Hemen de fulleyelim.
Seninkini de fullleyelim.
Allah aşkına. Ol şunu.
Seninkini de fullleyelim gel.
Dur ben kendimi öldürürüm. Şaka. Beni tut. Beni tut. Beni tut.
Ne?
Aşağı sok beni.
Ne?
Aşağı sok kollarla.
Yo.
Ya. Şey.
Arkadaşlar bu kolu takıyorum.
Şaka.
Arkadaşlar şimdi savaşımıza başlıyoruz.
Seni gazeteyiz.
Hadi bakalım kim kazanacak? E kaybeden kaybeden
Çürük yumurta.
<laughs> evet. Bir şey yapamadım.
Aha. Gel lan buraya. Küçük. Küçük ama.
İki tur var. Arkadaşlar iki tur var.
Yani. Beraber kalırsak. Yani.
Canın kaç şu an?
Sekiz.
Çüş.
Kaç?
İ, i, iki buçuk.
Ya.
Aa dur bir dur bir dur bir. Dur bir dur dur. Bir dur.
Ne?
Dur bir ya.
Ne ne? Ben zaten artık seni elle bile öldürüyorum.
Arkadaşlar şimdi Ya hayır reklamını ya.
Canım maxlayayım mı?
Ha?
Canını maxlayayım mı alırım?
Hayır.
Ha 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 ha. Kırmızı gözlüyüz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi e, iki turumuz var. Ben canımı maxladım. Arkadaşlar şimdi iki tur yapacağız. Kazanan kazanır.
Yenilen çürük yumurta.
Hadi başla.
Ay ama canım benim sekiz ki. Reklam.
Tam durdum. Arkadaşlar.
Ya benim de canım maxlasın.
Allah. Ne ara geldin lan?
Hayır, hayır.
Arkadaşlar havada saldırıyor gördüğünüz gibi. <laughs>
Gel lan buraya, neredesin?
Son tur.
Tamam. Ama eşit kalırsak eşit yani.
Hayır. Kazanana kadar oynuyoruz. Kaç canın?
Ay. Sekiz. Neredesin?
Ne ara vurdun lan?
Ya.
Yandı.
Yatan kılıcı vurdu ya.
<laughs>
Allah.
Hayır. Aa, arkadaşlar şimdi son maç.
Son maç. Ama benim canım dört.
Ne yapayım?
Hayır.
Vurulma ya.
Benim canım dört ki sen geleceğim.
Hadi.
Hayır. Ama canım azdı ki benim.
Arkadaşlar kazandım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hayır gel.